Dünden beri böyle keşfete bakıyorum. İşte sürekli ritüeller, sekiz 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 aslan kapısı, işte bugün çok mühim bir gün, ritüel yapın, şunu yapın, e, meditasyon yapın, bugün farklı bir gün, bugün işte tüm kapılar açıldı. Arkadaşlar bu her gün açık, her gün o kapı açık. Yeter ki çalmasını bilin, yeter ki istemesini bilin. Yani bugünü başka günden ayıran bir gün yok. Dün neyse bugün de odur. Onu gerçekten yaptığında, evet bu kapı bana bolluk getirdi, şunu yaptım, dileklerim oldu, işte ritüellerim gerçek oldu diyebilirsin ama bunu gerçekleştiren o gün değil. Bunu gerçek kılan, gerçekleştiren senin buna yüklediğin inanç, gerçekleşeceğine tüm kalbinle inandığın için gerçekleşti. Yoksa dün de bugün de aynı gün. Yaradan her gün e, burada ve her gün yeni bir günü veriyor bize. Yeter ki istemesini bilin diyor. Ben kulumun zannı üzereyim diyor. Sen ne istersen, hangi duygudaysan, ne istiyorsan ben onu sana veririm diyor. Sen diğer günleri ayrıştırıyorsun. O zaman bugünden bir şey istediğinde o zaman Allah sana diyecek ki yok sen dün istedin, bugün gelme, seneye aynı bugün de gel. Olur mu? Olmaz bence, değil mi? Zaten bilince de uymuyor. Bak mantıklı bir şey, sizi bir kurban bilincinden alıp başka bir kurban bilincine götürüyorlar. Lütfen bunlara dikkat edin. Yapın ritüellerinizi, meditasyonlarınızı, isteklerinizi, dileklerinizi ama her gün aynı şeyi tekrar ederek isteyin, bırakın. Bir duygum, bir şey istiyorsam ona duygu yüklediğimde bu benim olacak inancımı da birlikte yüklediğimde Yaradan'a, akışa güveniyorum ve serbest bırakıyorum. Serbest bıraktığım şey daha çabuk bana gelir. Ama sımsıkı tuttum, niyet ediyorum, istiyorum, işte yazıyorum, çiziyorum ama ay, ya olmazsa ya ne zaman gelecek? Ama işte param da yoktu. Bu evi nasıl alabilirim? Bu arabayı alacak kapasitem de yok, param da yok. Nereden getireceğim? Bu ritüeli de yaptım ama işe yaramadı. Bu meditasyonu yaptım ama yine işe yaramadı. Sen bu düşüncedeysen zaten gelmez ki sana. Sen bir kere orada güvenmiyorsun isterkene. Tüm kalbinle, bazıları da yo valla ben inanarak yaptım ama olmadı. Hayır olur. Sen bilinçli zihinle inandın ama içindeki ses bilinçaltında dedi ki ya olmazsa sen bunu istedin ama sen parayı nereden getireceksin? O evi nasıl alacaksın? Şu arabayı nasıl alacaksın? Bu istediğin evliliği nasıl yapacaksın? Bak herkes işte kötü. Herkes herkesi kandırıyor. Seni de kandıracaklar gibi gibi. Sen bu düşünceyi içinde düşündüğün için gerçek olmaz. Gerçekleştiren şey sekiz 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 değil ya da yedi yedi yedi, beş iki sıfır. beş iki sıfır sabaha kadar söyle, sana parayı getirmez. Sen dönüp kıtlık bilincini dönüştürmediğin sürece istediğin kadar beş iki sıfır de para gelmez ki. Önce kendi bilinçaltındaki korku ve kaygıları dönüştürmeniz lazım. yedi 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 sabaha kadar otur söyle. yedi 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 ne olacak? Hiçbir şey. Sen kendi duygunu ve düşünceni dönüştüreceksin. Kaç yaşındasın bilmiyorum. otuz altı yaş, kırk yaş, elli yaş, yirmi yaş, yirmi beş yaş fark etmiyor. Bu zamana kadar sen kalıplaşmış inançlarla geldin. Kıtlık bilinciyle, yetersizlik, değersizlik duygularıyla geldin. Bundan sonra iki rakam senin bu duygunu ve düşünceni değiştiremeyecek. Sen dönüp kendi bilinçaltındaki duygu ve düşünceleri değiştireceksin.
Kalıplaşmış inançlarını değiştireceksin. İnanç derken dini inançtan bahsetmiyorum. Bakın beni yanlış anlamayın. Kendi bilinçaltındaki korkuları, hak ettiğini düşüneceksin. Ben bu evi istiyorum, hak ediyorum, bu benim olacak. Niyet et bırak. Ben bu arabayı almaya niyet ediyorum. Almaya e, almış gibi te, işte e, tezahürünü ettir, meditasyonunu yap bırak. Ne olacak, ne zaman gelecek düşüncesine girme. E sekiz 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 ne oldu? Dün bir sürü kişi yaptı. Eminim birçoğunun olmamıştır ve hayal kırıklığına uğratmıştır. Çünkü her bir gün yeni bir başlangıçtır. Her an Yaradan sizinle birlikte. Her an diyor ki yeter ki iste, istemesini bil bırak. Ben sana zaten vereceğim. Yani o yüzden bu tür şeylere gerçekten yaparken önce kendi bilinçaltınızdaki korku kaygıları dönüştürün. Parasızlık korkun varsa beş iki sıfır istediğin kadar söyle, o para sana gelmez. Şanssızlığım, şanssızım, işte hiç benim şansım yok dersen yedi yedi söyle istediğin kadar, o sana gelmeyecek. Şanslı olduğun e, şansın değişmeyecek. Ya da sekiz kapısı, işte aslan kapısı açıldı, e, bütün hayallerin, isteklerin, dileklerin kabul olacak diye bir şey yok. Her gün aynı şekilde iste. Her gün yeni bir başlangıçtır. Her gün Allah'ın günüdür. Her gün bollukladır. Her gün şanstır. Hepsi sizin frekansınızdır. O yüzden ne istediğinize, ne hissettiğinize dikkat edin. İsteyin, Yaradan'a e, bırakın, muhakkak olacaktır. Yeter ki güvenin. Kalpten isteyin, bırakın. Olacak mı? Nasıl olacak? Onları bırakın. Olasılıkları bırakın. Siz sadece istemesini bilin ve bırakın. Sevgilerimle.